Günaydın. Günaydın herkese. Bugün anneannem. Anneannemin yine saçı açık. Ama her videoda da böyle olmaz. Yine tatil rotamızı başlatıyoruz.
Zorunda mı?
İlk buradan İstanbul'a. Ondan sonra da Karasu'ya geçeceğiz. Karasu'dan sonra da Bodrum'a.
Aa, ne kadar uzun bir rota.
3 rotamız var. İstanbul'dan sadece eşya alacağız. Diyorum böyle bir kombin yaptım. Makyaj yapmadım çünkü hiç makyaj yapacak bu saatte özellikle enerjim yok.
Aç kapıyı Beren.
Burada benim ismim söylenmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Beren, Fatma, Yeliz her şey deniyor ama Beyza denmiyor. Hiç yani hiç kimse de videoma pas vermiyor farkındaysanız. Ama benim umurumda bile değil. Bu videoyu siz muhtemelen Eylül'de falan izlersiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben çok geç atacağım yani. Göstermek istiyorum. Yeni aldığım kulaklığımı. Çünkü AirPods'umun teki kayıptı. Hani müzik dinlerken izole olamıyordum. Şimdi yeni bir kulaküstü kulaklık aldım, Bluetooth'lu. Philips'in. Bunu aldım ve çok memnunum açıkçası. Yani hiç çalışmadığında bile sesi kesiyor. Turist gibi yolculuk yapıyorum yani. Merhabalar arkadaşlar. Ben size en son sabah çektim. Şu an İstanbul'a geldik. Eve uğradık. Eşya aldık. Çıktık. Ama çok fazla bir anda olduğu için her şey çekemedim ben size ve İstanbul'a gelirken de çekemedim. Çünkü 6 kişi geldik arabada. O yüzden biraz kalabalık da arkası. Şimdi Karasu'ya doğru yola çıkıyoruz. Karasu'da ben arkadaşımla kalacağım. Dedemler ve anneannemler de anneannemin kardeşinde kalacaklar. Öyle bir tatil planladık. Ben yine saçımı biliyorsunuz her videoda saçım farklı. Yine saçımı boyadım. Her videoda da bunu söylüyorum ama. Niye anneanne YouTube'a selam vereceksin?
Kaç buradan.
Benimle olan problemin.
Uyuyorum. Kaç.
Anneannem uyuyormuş. Saat şu an 17.37, 5.30. Biz geldik. 3 saat olmuş olabilir. Şimdi işte Sakarya'ya geldik. Karasu'ya doğru ilerliyoruz. Uyuduk uyandık. Ben bir makyaj yaptım. Alışveriş yaptık falan evlere. Öyle. İlk bir ben de dayılara gideceğim. Bir el öpmesi. Ondan sonra arkadaşıma bın.
Sizi götürürüz, yok mu oturma be?
Dede ben ne zaman ayağımı uzattım?
Yolda.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Yani fındık toplayamayacak diye. Vallahi yemin ederim çağırın anneannemi bir iki fındık toplasın. Neyse parası istemiyoruz. Biz veririz parasını. Şu kadını biriniz fındık toplamaya götürün. Çay, fındık her şey olur yani. Bir çalışsın.
Orman parkmış.
Şimdi bu arada inanılmaz sıkı bir diyetteyim. Bunu da buradan duyurayım. İnanılmaz sıkı bir diyetteyim. Evet.
Galeta yiyorsun, yumurta, işte bazen zeytin, peynir, salam yiyorsun.
Hı hı. Salam değil, hindi füme yiyorum.
Ondan sonra öğle de şeyini kahveni içiyorsun.
Aha.
Akşam yemeğinde de çorba yiyorsun. Bulgur pilavı varsa onu yiyorsun öyle.
Peki porsiyonlarım nasıl oluyor genel olarak?
Az oluyor.
Burada şahitlerle konuşuyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani para versem bu kadar söyleyemez. Şu an otobüs oyunu oynuyor. İnanılmaz bir otobüs oyunu. Yolcuların memnun mu senden?
Evet.
Ha, okey. Sunu da buraya koymuş. Lavabonun yani çirkinliği beni bitiriyor ya. Günaydın arkadaşlar. Şimo ilk defa bir vloguma çıkacak. Videolarımı izlemiyor bu arada.
Kesin çok ünlü olur bir şey bilmiyoruz evet.
<laughs> Şimal'in de böyle bir egosu var işte. Özür diliyorum sizlerden çünkü Şimal'le biz görüşemiyoruz. Şimal bütün yaz Karasu'da olduğu için. İşte şimdi Şimal'le siteden çıktık. Bir şeyler almaya gidiyoruz. Havuz için oyuncak <laughs> alacağız. 20 yaşındayız ya biz. Biz 20 yaşındayız Şimal.
Acıtmıyor. Waikiki'den aldım, seninkinden daha kaliteli. Gram acıtmıyor.
Ve benimki Havaianas arkadaşlar.
Bir gram acıtmıyor.
Tamam. Çok üzüldüm.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Saat şu an 7'ye geliyor. Bugün Beren bizleydi. Beren şu an dedemleri bekliyor. Yani dedemleri bekliyorum. Dedemlere teslim ettikten sonra Beren'i ben de duş almaya çıkacağım. En sevdiğin ablan kim?
Zaten bir tane ablam var.
Benim.
Evet.
İnsanın böyle bir ablası olmalı. Ondan sonra ben de Beren'i teslim edip çıkacağım. Evet, merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Biz işte bugün en son ne zaman çektim hatırlamıyorum. Beren'le çektik şezlongda otururken sen duşa gittiğinde.
Ha, bilmiyorum.
Bu zaten çok fazla hani full hayatımızı anlattığım bir vlog değil. Çünkü annesi Şimal'in çok fazla kamera önünde olmak istemiyor. Bir de onun da özel alanını çekmek istemiyorum yani. Sonuç olarak ben bu eve misafir gelmişim.
Evet. Evet, yani Instagram post bile atmıyor yani.
Gerçekten mi?
Evet, atmıyor. Çok öyle şeyler yapmaz.
Ondan sonra şimdi Şimal ilk defa vloglarımı izliyor. Bayram vlogunu ona izletiyorum. Dedim ki bir siftah yapması lazım artık.
Evet.
Onu da benim yanımda yapalım dedik.
Evet, şimdi analizlerimi burada mı anlatayım yani, anlamadım.
Yani o kadar açık olma.
Şöyle. Beyza'yı seviyorum zaten. Mantıken sevmesem niye arkadaş olayım?
Evet.
Evet. Vloglarını izliyorum. Vloglarını o kadar sevmedim. Gerçek hayatta daha çok seviyorum. Şu an bunu biliyor. Aslında bu da ilgi çekici bir an değil.
Evet.
Ama şu an bu benim için komik olacak.
Keseceğim.
<laughs> Ben sadece film, dizi film izliyorum.
Çünkü.
Hiç çok izlemiyorum. Hiç hatta.
O yüzden. Gerçekten.
Hı. Netflix hesabım da Beyza'yla ortak zaten.
Evet. Çantama kum girdiği için çantamı boşaltmak zorunda kaldım. Ve sizlere şey yapıyorum. Çantamda ne var onu gösteriyorum. Güneş gözlüğüm. Başladım düşünce gücüyle tedavi. Louise Hay. Cüzdanım. Elsev'in bu saç sütü çok güzel bu arada. Pantene. Sonra bunu deniyorum.
Maalesef.
Sinoz'un havuç yağlı şeyi. Havuç yağı da bu aralar hani popüler ya. 50 faktör. Taşpınar.
Sonunda.
Yüzüm içinde bu. Evet arkadaşlar, şimdi ben İstanbul'a geldim ama İstanbul'da ilk durağım. <laughs> İstanbul'da ilk durağım her zaman İnci'nin yanı olduğu için. <laughs> Yapıyoruz İnci. Linç mi yiyeceksin?
Biraz izlenirsin işte, içerik çıkar kanka.
Evet, şimdi geldim. Akşam falan da Bodrum'a gideceğiz.
Annen arıyor.
Bye. Anlatsam bilmiyorum. Ben bu videoyu gerçekten o kadar abuk subuk çektim ki emin olamıyorum. Bugün tekrar bir bakacağım. Olmazsa tekrar başlayacağım. Eğer çok fazla anlaşılmadık yer varsa atmayacağım. Yani izlemeden bilemeyeceğim. Eğlenceliydi ama sizlere çok fazla bir şey çekemedim. Çünkü Şimal'le zaten çok görüşemiyoruz. O anda da full hani zaten insanların evine gitmişim yani, kamera açmak çok garip geldi. Bu tripodumu yanıma taşıyamayacağım muhtemelen. Çok kaliteli, çok güzel çekiyor ama yanıma taşımayacağım. Bu arada yarın sabah da Bodrum'a geçeceğiz. Yarın sabah Bodrum'a geçebilme olasılığımız olduğu için de valizimi hazırlamam lazım. Gözümde o kadar büyüyor ki yol. 3 gün Karasu'da gerçekten yoğunduk gibi bir şeydi yani. Geldim, eve uğramadan İnci'nin evine gittim. Saat şu an 9. 1,5 saat önce falan eve geldim. Bu arada tripodum bu. Biraz anneannemi görmek istersiniz diye size anneannemi göstermek istiyorum. YouTube'a, YouTube'a. Ne yapıyorsun? Özledin mi YouTube çekmemi? Vlog çekmemi?
Çok bilirsin.
Tamam, anneannemi rahat bırakıyoruz ve gidiyoruz.
Şimdi edite başlayacağım. Günaydın arkadaşlar. Bugün saat şu an kaç? Anneanne? 6.30, 6.36 şu an saat.
Vay, 6.30 oldu vallahi, dedenin 5'te geldi, biz hazırlanalım.
Evet, 6.30 saat şu an. Biz işte Bodrum'a doğru hareket edeceğiz. Hayır, ezilemez diye, bilgisayar var diye. Benimle mutlu musun tatile çıktığın için?
Hayırlısıyla kızım.
Öyle sabahın körü.
Yeliz, hey ben bineceğim ama hareket etsin. Öne geçeceğim.
Öne geçecek anneannem.
Öyle mi? Anneannem mi geçecekmiş?
Anneannem geçecek. Arkadaşlar yine aynı yerden açıyorum. Biz yola çıkmıştık. Yola çıkmıştık ama annem kimliğini falan unutmuş. O yüzden geri döndük. Dedem de burada yemek yiyor. Dede YouTube'a.
Aynı Beyza. Aynı oldu Beren'in işi gibi.
Evet. Şimdi işte annemi bekliyorum. Anneme börek yedik az önce. Kıymalı börek. Ben börek diyorum bu arada. Benim için börektir yani. Budamı getirir. Saat şu an 7:10 muydu? Öyle bir şeydi. Yani biz bayağı aslında vakit kaybettik gibi bir şey ama çok da önemli değil ya zaten.
Ama poşet kalsın, çöp koyarız. Bunu bir kağıt oraya.
Otele giriş yapmayacağız vesaire. Otel yok bu sene. Ya bu sene değil yani. Otele geçmeyebiliriz. Öyle. Anneanne kapanmadı canım. Bu arada bu kolyeyi Trendyol'dan aldım. Linkini sizler için aşağıya paylaşırım isterseniz. Yani talep olursa.
Hanım ben kendimi zorlamam ki ama çekecek yere olursa hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi annem biliyorsunuz unutmuştu eşyalarını.
Eşyalarını.
Birkaç bir şeyini unutmuştu.
Yok. Sadece çantam.
Şimdi annem kucağımda yatmakta. <laughs> Ama mahremiyet olduğu için artık yani böyle şeyleri paylaşmıyoruz.
Oh.
Olgunlaştım.
<clears throat> Wow, wow.
Büyüdüm. Wow.
Çok wow.
Şimdi karşıya geçiyoruz. Ben size çok da açıkçası yolda çekmek istemiyorum. Benzinlikte mola verince bilmem ne çekerim ya. Görüşürüz. Endama bakın be. Şu endama bakın be.
Nasıl dalga geçiyor
<laughs> Ya.
3 kilometre.
Şimdi saat 11:54.
Maşallah nasıl sürmüşler aralarını.
Biz oturuyoruz. Annem Parking Space oynuyor.
Aynı gündeki gibi sürüyorlar aralarını.
Öyle bir şey yani, bilmiyorum oyunun adına. Ve gerçekten hayatında oynadığı ilk oyun <laughs> falan olabilir. Çok uzun zamandır oynadığı ilk oyun olabilir.
Çok.
Ve çok heyecanlı. Yani diğer oyun bu kadar sarmamıştı annemi süreli olduğu için.
Evet, stres oldum.
<laughs> Evet. Arkadaşlar ay benim alnımda ne oluyor? İz mi olmuş, sivilce mi çıkmış, ne oluyor bilmiyorum. Şu an Bodrum'a biz geldik. Bir saatlik yolumuz kaldı. Hatta 59 dakika. Şimdi gidiyoruz eve doğru. Yeni uyandım. Bir yer değişikliği yaptık anneannemle. Anneannemin ayakları çok şişmiş. Şimdi gidiyoruz. Ne dedin? Ne dedikodumu yaptın?
Hayır, ara ara çekiyor şimdi dedim. Birleştirecek herhalde.
Evet, YouTube'da. Bir şeyler söylemek ister misin?
Yani söylemem pert oldum. İlk kaç sene sonra kaç yıl oldu?
Söyleyin, söyleyin. İkişer tane söyleyin.
Kaç yıl oldu saymadım. <laughs> Yok.
Köyden göçeli. Ben de hiç bak.
Şimdi dağdan geçiyorsunuz, köyden değil.
Bak şöyle bir şey var. Ben genç olmama rağmen yemin ederim bana bile o kadar zor geldi ki.
Arabayla gitmeyelim.
Çünkü insan alışık olmayınca uzun yola gerçekten aptal oldum ya. <laughs> Dönüşte ben uçakla döneceğim. Annemler. <laughs> Yok ya, şaka yapıyorum. Şaka bir yana da hiç bu kadar uzun bir yolculuk yapmamıştım. Son hatırladığım kadarıyla ya.
Saat kaç oldu?
Son 10 senede de diyemeyeceğim. En son hatırlamıyorum bile ne kadar böyle uzun yol yaptığımı. Ben Vito'yla yaptım. Böyle arabayla olunca biraz zor oldu. Biraz prenses dertleri yakındım size ama kusura bakmayın ya. Biraz böyle prenses bir karakterliğim var yani. Evet arkadaşlar, biz eve gittik. Valizleri yerleştirdik. Yerleştirmedik. Valizleri koyduk. Ondan sonra alışverişe çıktık. Şu an Migros'tayız. Kameraya bakalım. Dede kimse yok.
Yok be, ben şeye baktım ben direğe be. Ortada var ya göbek.
Bütün ihtiyaçlarımızı aldık.
Aldık aldık.
Aldık. Şimdi eve doğru gideceğiz. Ben size evde açarım. Bugün çeker miyim hiç bilmiyorum. Çünkü dedemle sadece havuz keyfi yapmak istiyorum.
O kadar.
O kadar. Evet arkadaşlar, şimdi havuza girdim çıktım. Dedem de girdi benimle birlikte. Şimdi böyle oturuyorum, biraz kuruyacağım. Sonra duşa gireceğim. Hemen hızlıca bir duş. Ondan sonra yemek. Bay bay. Şu an oturuyoruz. Özür dilerim size havluyla falan açmak zorunda kaldım. Yemek yiyoruz. Bugün başka çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem yarına bırakıyorum. Şimdi yemek yiyoruz. Hemen sizlere ailemizin kalanını da çekeyim.
Evet. Hepimiz keyifli bir yemek yiyoruz. Günaydın. Ben sabah çektim mi hatırlamıyorum. Umarım çekmişimdir sabah.
E burada?
Biz oturuyoruz. Anneannem yine saçı açık. İnanılmaz bir kadın ya. Biz de böyleyiz. Çok güzel kahve keyfi yapıyoruz. Sonra anneannem havuza girecekmiş. Biliyorsunuz bir milat.
Havuz eğitim vereceğiz.
Şimdi kahvelerimizi içiyoruz. Anneanneme fal kapattım.
Hortumla yıka onları.
Bu ailenin falcısı.
Aa, ben kapatmadım.
Bu ailenin falcısı ben varken de anneannem, ben yokken de anneannem.
Neyse halim çıksın falım falim.
E,
Kendine doğru niye kapadın?
Öyle oluyor zaten.
Dışarı doğru. İçindeki dışına çıksın diye.
Hadi canım.
Ama fark etmiyor nereye kapadın.
İçi dışı bir kadınım ya. Hiç fark etmiyor.
kablo gelmiyor.
<laughs>
Öyle oturuyoruz keyifli keyifli. Anneannem bir saçını kapatsın da ben anneannemi de çekeyim. Evet. Sultanım. <laughs> Vallahi tam bir sultan.
Koltuğu dolduruyor yemin ederim.
Tam bir sultansın ya. Dedem de burada. Diğer sultan. Kahve keyfi yapıyoruz.
Kanuni Sultan.
Hürrem ve Kanuni.
Kız gene çok özenirdim.
Ne geliyor acaba?
Böyle hanımlık satanlar büyükleniyorlardı. Çok üzülüyorum. Şimdi hanımlık satıyor.
Sen hanımsın zaten.
Rabbim gösterdi be.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi oturmacadayız. Cemre de burada. Cemre! <laughs> Onun kanalına da abone olun arkadaşlar. Biz şimdi oturuyoruz. Televizyon falan izliyoruz.
Yoruma yazacağım ben.
Yoruma yazacak Cemre'nin kanalına abone olun. Biz de böyle oturuyoruz. Mangal falan aileler yapıyor. Biz çocuklar <laughs> olarak yukarıdayız.
Çocuklar dedi de kocaman iki tane de.
MasterChef aç, MasterChef, MasterChef. Bir süreden sonra arkadaşlarımız kavgaya döndü. Bu kadar. Yatıştayız yani bugün.
Biz ne zaman arkadaş olmuşuz?
Biz ne zaman arkadaş olduk? Biz <laughs> 2 gün önce arkadaş olduk. Ve geldiğimiz seviye aynen şu.
Evet.
Geldiğimiz seviye aynen şu. Yani TLC aç bari Allah rızası için ya.
Siyaset <laughs> zaten.
Günaydın dostlarım. Of. Yani sizi yataktan açıyorum çünkü çok yorgunum bugün. Saat 11 gibi bir şey. Yeni uyandım. Birazdan kahvaltı edeceğim. Sonra denize gidecekmişiz. Yüzüm çok şiş. Bye bye.
Selam verin. <laughs> Gölgen çıkıyor. Arkadaşlar şimdi yine beach'teyiz. Beach'e geldik. Ben YouTube videosunu çekemiyorum. Onu fark ettim. Yani tatilde olduğum için çok fazla YouTube'a odaklanamıyorum. Galiba kapatacağım ama daha 3 günüm var. O yüzden kapatmaya da bilirim. Bilmiyorum. Şimdi işte lahmacun yedik Mert'le birlikte. Arkadaşlar ben ne zaman en son çektim hatırlamıyorum. Annemle <laughs> oturuyoruz. Dondurma yedik. Benim diyet yalan oldu. En son ne zaman çektim ciddi anlamda hatırlamıyorum. Sürekli kapatacağım diyorum ama giderken yolda falan kapatacağım. Çünkü hepimiz için hayırlısı olacak. Ben çok fazla çekmiyorum. Burada çünkü çok fazla bir etkinliğimiz olmuyor açıkçası bizim. Yani evdeyiz, oturuyoruz, havuza giriyoruz vesaire. Burada çekecek bir şeyim yok. Arada öyle
Ama burada herkes takılıyor yani.
çekmiyorsun.
Al işte bak bitmiyor.
Niye video çekmiyorsun? Neden acaba?
Neden acaba?
Senin yüzünden olabilir mi?
Yo. Arada sırada sen bak bu sefer hadi çekelim dediğinde gelmem bak. Gelmem kanalına.
Merhaba dostlarım. Şimdi ben edite başlıyorum. Sizleri de çok seviyorum. Görüşmek üzere. Evet, edit yaptım. Şimdi dedemle birlikte oturuyoruz. Gelsene YouTube'a.
Burada iyiyim. Güneş arkama vuruyor.
Güneş arkana vurmuyor bile ya. Öyle oturuyoruz. Ya şimdi editi bitirdim ben tamamen. Ama gerçekten sıfır hiçbir şey çekmişim. Gerçekten. Ya hiçbir şey çekmemişim. Şimdi size yarın da çekeceğim giderken. Onun dışında videoyu kapatacağım.
Niye evde bırakıyorsun?
Makinem yanımda.
O zaman demek ki cebinden çıkarmıyorsun.
Evet.
Yahut da çantanda.
Evet. Şimdi biraz keyif yapacağım. Bunları da editleyeyim. Son kısımlarını da editleyeyim. Sonra kapatacağız artık. Bye. Yarın gidiyoruz. Yarın da çekeceğim. Bunun dışında çekmeyeceğim ya. Çekmeyeceğim artık. Çekememişim zaten.